İlk dizinde başrol olmak nasıl oldu?
Yani çok güzel oldu. Çok büyük bir şans. Ee, aynı zamanda emek. Fakat hani başlar başlamaz başrol olmuyorsun. Yani belki o şekilde oluyor karakterin ama ben ikinci sezon sonrasında hani, hani sektörü öğrenerek, e, karakteri daha da oturtarak o şekilde yolculukta öğrendim.
Audition'a da bir sürü kişi katılmış galiba, değil mi?
Tabii tabii ve üç aşamalı bir audition verdik biz. Bayağı konservatuar sınavına giriyordum ben sanki <laughs> tekrardan. E, şiir okumalar, böyle hani ninni ağıt yakmalı, işte karşılıklı Osmanlı sahne çekimleri, hani kimya uyumu olarak bakarak üç aylık bir süreye mal olmuştu. Evet, yaz dönemi olarak. Aslında benim için çok tesadüftü. Yani İstanbul'a geldim ara dönemde işte workshoplara katılmak için, hani biraz menajerlerle tanışmak için vesaire derken hani böyle bir kast arıyorlarmış gittiğim workshopta ee, ve tesadüfen audition verdim.
Kısmet.
Kısmet, evet. Sonra çağırdılar işte tekrardan. Gidince oldu.
Şaşırdın mı? Üç ay sonunda.
Çok. Çok. <laughs> Yani şaşırmaktan ziyade havalara uçtum. Öyle diyebilirim.
Ya çok güzel.
Çünkü çok içten istemiştim.